Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle GESAN'ı inceleyeceğiz. Girişim Elektrik'te son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar teknik analiz videolarından memnunsanız isterseniz katıl tarafına üye olarak kanala destek olabilirsiniz. Şöyle hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında 117 seviyesini görüyor. 2023'ün Eylül ayı ile birlikte net bir düşüş trendi başlatıyor ve bu düşüş trendiyle birlikte hisse 37.82 seviyesine kadar geliyor. Burada gördüğünüz gibi bu seviyenin altına sarkmamasının ardından hisse buradan kısa vadeli bir trend başlatıyor. Trend çizgiyle gidiyor. Kasım ayıyla da birlikte hisse artık burada bir yatay bant oluşturuyor ve yaklaşık 4 aydan beri de bu yatay bantta fiyatlamalarını gerçekleştiriyor. Dikkat ederseniz her düşüşlerde şurada gördüğünüz 44 bölgesi destek olarak çalışıyor. Hisse yukarı yönlü hareketleri yapıyor. 55'in üstünde kalamıyor. Tekrardan düşüyor ve yine aynı seviyelerden yani 44-45 seviyesine alım geliyor ve buradan gelen alımlarla da birlikte yeniden direnç seviyesini test etmiş durumda. Cuma günü de %7'ye yakın bir yükselişte 53.90 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada hisse her ne kadar burada güzel pozitif bir fiyatlama olsa da aslında dediğim gibi burada bir yatay bant olduğu için hisse bu yatay banttan kurtulursa ki 55.60'ın üstünde kalabilirse kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin 76-77 seviyesine doğru sürdüğünü görebiliriz arkadaşlar. Uzun süredir burada, yani burada bir sıkışma mevcut. 55 ile 44 arasında kalmış hisse. Burada teknik analiz takip edenler bilecektir aslında bir flama formasyonu oluşmuş ancak flama tarafı bir miktarda uzamış gözüküyor ki burada 55'in üstünde kalabilirse kısada 76-77 seviyesi hedef fiyatı olarak takip edilebilir. Düşüş trendi kırılmış. Bu konuda sorun yok arkadaşlar. Düşüş trendi artık bitti diyebiliriz ki özellikle 55'in geçilmesiyle birlikte teyit almış olacağız. Bu teyitle birlikte artık tamamen bir yükseliştir hareketi takip ediyor olacağız. O yüzden isteyen şu anki bulunduğu seviyelerden dahil olup özellikle 55'in geçilmesi durumunda bekleyip 76-77 seviyesinden satış yapabilir. Kısaca al satçı arkadaşlar. İsterlerse risk alabilir. Olumsuz bir tabloda düşüş olursa da tekrardan 50 seviyesine gelirse de buralardan alım yapabilirsiniz. Yani buradan almak istemiyorsanız geri çekilmeleri takip edip 50 bölgesinden alım gerçekleştirebilirsiniz. Çok negatif bir fiyatlama olur. Endekse istenilen bir düşüş olursa da artık 44 burada güzel bir destek olarak çalıştığı için düşüş olması durumda 44 seviyesini hem kısa vade için hem de orta uzun vade için de alım gerçekleştirebilirsiniz gelmesi durumunda arkadaşlar. Genel görüntü dediğim gibi pozitif. Burada 55'in üstünde fiyatlamalarda 77-78 seviyesi hedef fiyatı olarak kısada takip edilecek. Özellikle direnç üstünü 91 ve 117 seviyesi de uzun vadede hedef fiyatı olarak takip edilebilir arkadaşlar.
GESAN'da aslında son durum bu şekilde. Bir yatay bandımız var. Yatay banttan kurtulursa yükseliş hareketi devam edecektir. Bir yükseliş trendi başlayacaktır. Şuradaki hareket gibi gördüğünüz gibi zigzaglar yapa yapa hisse 76-77 seviyesine kısa da devam edecektir. Buralara ulaşması durumunda yine bir miktar kar realizasyonu görebilir. Gayet normal arkadaşlar. Düşüşlere de panik yapmanıza gerek yok. EMA'ların üstüne kaldığı sürece de tekrardan burayı test edecektir. Geçmesiyle de birlikte 91 ve 117 seviyesi de uzun vadede hedef fiyat olacaktır. GESAN bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.